Bütün mesela korku filmlerinin başlangıcı çok klasiktir. İki tane dangoz, bir tane küçük kız. Biz bir yolun ortasında gittiği her süre müddetince başına bir bok geleceğinin birazdan, yani bunu kestirmek çok zor değil.
Biliyoruz oğlum.
Bizim de muhakkak başımıza bir bok gelecektir de. Bak polisler hızlı hızlı bir taraflara gidiyorlar. Başımıza kesin güzel musibetler bizi bekliyor. Arkadaşlar ailemi tanıştırayım. Burası benim mahallem.
Yani.
Görüyorsunuz cayır cayır yanıyor bu evler.
Yetici hali.
Hepsi benim mahallem. Şu salak benim babam. Şoför de babamın arkadaşı. 3 tane dangoz. Gecenin bir yarısı toplanmışız.
Acayip bir yerdeyiz yani.
Muhtemelen bizi patlatacaklar. Güzel patlayacağız hatta. Ben size onu bilahare söyleyeyim. Oyunun hikayesini daha bilmiyorum. Hiç çektiğim video içeriklerinden bir tanesi değil ama yardım mı istiyor? Oğlum salak mısın? Durmayalım. Yardım istiyor. Durmayalım. Bizi ateş mateş ederler.
Ananın.
Elime bir geçme pezevengin evladı seni.
Arkamızdan sövdüler ama her gelip otostop çekeni arabamıza alırsak bizi zınklatırlar. Zombi istilası mı var? Ne var kardeşim burada ya? Bu bir korku oyunuysa hiç iyi değil. Korku oyunlarını oynamıyorum çünkü korku oyunlarından korkuyorum. Ne oluyor lan? Aha. Hayda. Bas geri, bas geri, bas geri. Oğlum adamı yiyorlar lan gözümüzün önünde. Bas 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 bas. Bas geri bas, bas geri bas.
Bas abi, bas abi.
Görmedim ben, görmedim. Ne oldu? Bas lan bas, ileriye git. Ağzına etsinler. Hadi bakalım. Kapana kısıldık. Ne burası?
Burada duramayız Tommy.
Osurayım mı?
Oğlum ne insanı. Arkan dolu molu değil dayı. Gel gel geri geri gel sen ya. Gel sen geri geri, ben güvende küçücük kızım anasını satayım. Anasını satayım be. Babam öldü mü lan benim? Yetim kaldım ben. Hayda.
Çok zor ya.
Tecavüz ediyorlar yan arabada millete de. İnşallah ben kızım, bana dokunmayın.
Ben cahil bir genç kızım.
Basılı mı tutmamız lazım? Çıkmamız lazım. Baba vur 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 vur. Babaya geçtik şimdi. Karakter değişimi oldu. Tamam.
Ne oluyor?
Nereden geldin? Vuramıyoruz mu şuna? Şuna vuramıyoruz mu? Kafasına vura vura öldürdü benim arkadaşım da bayağı yiğit arkadaşmış.
Buradayım kızım, tamam. Çabuk gel hadi.
Gel. Gel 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 gel. Oğlum biz nereden düştük bu teşkilata?
Nereden geldin? Nereden geldin?
Dünya gene götlere geldi. Arkama da bakamıyorum şu an. Oğlum adamı zınklatıyorlar ya. Mayının önüne eşek sürer gibi bizi dümdüz ileriye götürdünüz gerizekalılar. Nereye gideceğiz biz? Sağa mı sola mı? Nereye gideyim ben? Sağda sıkıntı var, solda patlama var. Geriye dönüp zombilerle sevişsek aslında daha güvenli olacak gibime geliyor.
Nice.
Neyse herkes bu tarafa gidiyor. Herkes bir bildiği vardır herhalde. Gidelim bakalım. Ne oldu? Oğlum ne oluyor anasını satayım. İkinci Dünya Savaşı'nda bile ben bu kadar gerilmemiştim lan savaş oyunlarında. Ne oluyor? Arabalar patlıyor, ölüyor, çarpışıyor. Milletin ortasında kaldım. Ne burası? Kanka tenhaya menhaya götürme bizi. Bak buradan zombi çıkma garantili.
2 seconds later.
Anasını satayım.
Lan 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 lan. Koyarım şimdi senin, kız korkuyor diyorum sana. Ben hızlı koşamıyorum, kız var kucağımda. Oğlum dur la dur la, geldik. Çıkış bula. Aha, çıkışı buldurdular bize. Geliyorlar. Gir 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 gir. Heh. Kolu kaldı adamın.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Bastır lan şuna.
Yürü, Serayı götür. Ben tek kaçarım.
Orada buluşuruz.
Oğlum bizim silahımız yok. Silahı bari ver de gideyim lan.
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba?
Allah'ım, dibimizde millete tecavüz ediyorlar ya.
Çok az kaldı.
Arkamızdan biri geliyor kesin. Ben durursam, arkama basarsam. Oğlum biz dümdüz gidiyoruz böyle. Ne var da kim var da? Allah kerimdir baba, dümdüz gideceğiz. Başka hiçbir yolumuz yok. Kim o baba yiğit? Bizim götü kurtardı.
Yok kızım, güvendeyiz. Güvendeyiz.
Aha. Şerefli Amerikan askeri.
Yok amına.
Subhanallah, ilk defa görenler beğensin. Beni de mi öldüreceksin lan? Ben dostum.
Yolun dışında iki sivil var. Emredersiniz.
Ölüm emri mi verdiler bize?
Merhamet edin efendim. Biz sadece.
Yalvarma, yalvarma sıkar. Yalvarmasak da sıkacak. İşte dedik 2 dakika dedik. Şerefli Amerikan askeri dedik.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Şeref 2 dakikada pespay oldu. Helal lan. Ne varsa bizim dostlarımızda var. Kızım.
Sera. Biliyorum kızım, biliyorum.
Ya seni bu hallerde görecek miydim ben?
Kızım öldü benim ya. Hayda abi. İlk bölümden başrol ölürüm ben sandım. Kızla beraber 20-30 bölüm çekeriz. İlk bölümde başrol kızı öldürdüler la.
Şuraya bak. Erzak kuyruğunu açmamışlar. Yiyecek yine tükeniyor galiba.
Erzak kuyruğuna mı girecekmişiz? Bak, dedelerin eskilerden hani sürekli örnek gösterdiği, eskiden gaz kuyruğu vardı yeğenim, tüp kuyruğu vardı yeğenim, ekmek kuyruğu vardı yeğenim dedikleri kuyruk, aha bu kuyruk. Kalabalığa karışalım, bir şeyler söyleyelim. Evet buyurun hocam, siz neyi bekliyorsunuz?
AK Parti gitsin de Hristiyan gavuru gelsin amına.
Anlamadım. Neyse fazla uzatmayayım. Bir 5-10 seneye kalmadan AK Parti diye bir parti kurulacak. Tüp kuyruğu, gaz kuyruğu falan bunları kesmeyi vaat ediyor. Sakın o oyunlara gelmeyin. Sakın destek meslek vermek gibi bir şey yapmayın. Yoksa bu kuyruğun iki katını çekersiniz o zaman da. Günümüzde yaşadığımız çevrenin şartları mı değişmiş ki? Biz buranın yerlisiyiz.
İzin günüm. Arkadaşa uğrayacağım.
Tamam, geçebilirsin.
Bira bismillah be oğlum, bir dur be oğlum.
Bekle be hayvan, 2 dakika bekle be.
Kimliği daha yeni gösterdik, daha şu eşiği geçmeden hemen bir sıkıntı olmasın ya. Allah'ım ya Rabbim, döver misin söver misin ya. Kimliği gösterdik. Hikayeye bu kadar hızlı giremezsin ama ya. Hanımefendi, benim mesela aklıma takılan çok güzel bir soru var. Size de onu sormak istiyorum. Siz kimsiniz?
Niye bize böyle yardım ediyorsunuz? Size niye güvenelim?
Ben mal gibi kızımı kaybettikten sonra am götü dağıtmış bir şekilde bu saç sakal birbirine karışmış senin peşinden niye geliyorum? Biz nereye gidiyoruz?
Ya sizi kim gönderdi?
Bunlar çok önemli sorular. Cevap verirseniz ben çok mutlu olurum. Ya hepsini geçtim, bir de yanına yancım aldım. Bu kim ya? Hikaye bunları bizim hiçbirini anlatmıyor arkadaşlar.
5 dakika önce Jort diye kızımız öldü. 5 dakika sonra bir baktık askeriye, polisiye patlamış, askerler bir şeyler olmuş. Tanımadığımız iki kişiyle beraber gitmişiz buralarda. İzbe bir yerin içinde geziyoruz. Bu delikte tecavüze uğrayacağız bak.
Vallahi diyorum, hissettim, hissettim.
Allah korusun, Allah korusun, öyle düşünmeyin hocam.
İlle de bizi buraya sokturacaklar ya. Geçtik geçtik.
İyi misin?
Oğlum bina başımıza yıkılacak. Çıkalım gidelim, bir iki silah için değmez ya. Cephaneliğe geldiysek buraya. Tamam. Tecavüze uğrayacağız içeride.
Dur, dikkat et.
Adımınızı attığınız yeri görmüyorsunuz ki anasını satayım. Şunu kanka senin neyin var? Yani sağlık olarak, sıhhat olarak sormuyorum. Hakikaten yani bana verebileceğin ne var? Benim direkt seni soymam lazım. Öyle olması gerekiyordu. Kimseye güvenemezsiniz arkadaşlar bu hayatta. Adamın birisinin üstüne dolap düşmüş. Maskeli. Bizi bacağımızdan tutuyor. Bir de yardım edeceğiz buna.
Öyle dünya yok ya.
Anlaşıldı. Siz benim arkadaşımsınız. Ama burada biz ne arıyoruz? O ne lan? Kollar, bacaklar. Ne abi burası? Kızım ne aradığımızı adam akıllı söylesen de ben de gidip yardım etsem sana. Boz eşek gibi sağa sola biz böyle sarıyoruz yani. Ben onu anlamadım. Çekil, çekil yolumdan çekil bari. Yardım etmiyorsun. İçime ukde kaldı, bir şey söyleyeyim mi? Ben o adamın kafasına sıkmasaydım acaba gerçekten bize yardım edebilir miydi? Oğlum koluna bacağına sıksaydık belki konuşur da kafasına sıktık direkt işi bitti ya. Hakikaten içime ukde oldu. Dert oldu içime ya benim. Dert olur bana. Niye ben böyle bir şey yaptım? Sıktım adamın kafasına, pişman oldum şimdi ya. Ya biz niye milleti dinliyoruz? Direkt sıkalım kafasına, bitsin gitsin işte ya. Ağzına sıçtım. Sık kız. Bak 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 bak, parçalarını ayırıyor. Lan mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Sus lan. Ne oldu lan? Adam beni yedi mi? Düşmanın senden habersizken dikkat dağıtmak için tuğla ve şişe fırlat. Ya senin gibi insanın da ben...
Cidden korkmuyor ölmekten ha.
Ya öl artık lan, 3 kurşunum. Geber geber it.
Tamam, hepsi bu kadardı.
Mermim bitti. Ne yapayım? Osurayım mı? Ben hepsi bu kadarsa. Allah Öf, boşu boşuna bütün mermilerimi bitirttirdiniz ya.
belanı versin.
Şuraya bak, mezbahaya dönmüş her taraf, anasını satayım ya. Mermim yok, ne yapacağım? Taşla silahla falan mı adam öldüreceğim bundan sonra? Canımız önce Allah'a, sonra tekrar Allah'a emanet.
Nereye bakalım böyle?
Malik, otur yerine.
Affedersin Tess. Beraber olduğunuzu bilmiyordum. Geçin.
Evet.
Robert'ı arıyorum. Buradan geçti mi?
Yarım saat önce. Rıhtıma geri döndü. Oradadır.
Roberts'ı arıyoruz arkadaşlar. Roberts'ın yanına gideceğiz gitmesine de. Aha.
İşte başlıyoruz.
Kim bunlar? Hayda.
Çok zor ya.
Bırakın geçelim.
Dönüp geldiğiniz gibi giderseniz yararınıza olur.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Bana bak, arkanı dönüp siktir olup gitmezsen o kalın kafanı paramparça ederim.
Sikerler.
Hadi.
Hazır mısın?
Evet.
Seni korurum. Düzgün bir açı yakala.
Adamı omzundan vurdum. Bir kurşunumuz gitti. Sıksana lan. Her şeyi devletten mi bekliyorsun? Şu salağı mesela ben vuracağım. Aptal. Aynı yerden iki defa vurdum. Bunu nasıl başardım bilmiyorum. Bir türlü kafadan tutturamadım. Çıkart lan kafanı. Çıkart da sıkayım. Çıkart. Adam ırzıma geçti tek şutla. Canımın yarısını götürdü la. Ben sevdim bu gerçekçi nişan alma işini. Galiba burada 3 kurşunla bütün canımız bitiyor arkadaşlar. Eski böyle simülasyon oyunlarında 10-15 kurşun yiyince anca ölüyorduk. Bu harbi gerçekçi olmuş. İki kişiler, biz de iki kişiyiz. Salak, sen sağdakini al, ben soldakini alayım. Sıksana. Karavana gitti. 4 kurşunumuz kaldı. Sık la sık. Salak karı ya. Karşı karşıyasını sık. Lan sendeki mermileri bana ver de ben sıkayım ya. Ben gene iki tanesini, iki tane kurşun sıktım, omzuna denk getirdim. Böyle giderse valla. Yeter artık lan. Yeter artık. Ne oldu? Kurşunum bitti. Hacamat ettiler beni. Ne oldu? Çömelle, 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 çökle. Tek kurşunluk canımız mı kaldı? Şimdi bunları soyalım. Bunların silahı vardı. Mermileri nerede? Gel. Madem mermi kıymetli, bu salaklardan aldığınız her türlü mermi de kıymetli. Tamam. Dümdüz gidiyoruz böyle. Bu kapıdan diğer bölüm geçeriz arkadaşlar.
Hey, kaldır.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.